Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kalburüstü ekiplerinden West Ham ile ligin zayıf ve ligden bence düşecek ekiplerinden Burnley karşı karşıya geliyor. Ev sahibi West Ham, deplasman ekibi Burnley'i ağırlıyor. Ev sahibi West Ham şu ana kadar iyi bir oyun sahaya yansıttı ve Avrupa Ligleri için mücadele ediyor. Deplasman ekibi ise ligde kalmak istiyor fakat hem oyun hem de kadro olarak oldukça sıradan. Ev sahibi West Ham için bir hayli rahat bir maç bekliyorum. Bitiricilik konusunda sıkıntı yaşamazlarsa ateşli taraftarlarının önünde favoriler, tahmin M S bir oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.